Arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi saat 11 civarı derse gideceğim. Bugün genel olarak bir off day yapmayı planlıyorum. Çünkü artık vücudumun bazı uzuvları iflas etmeye dayandı. Özellikle ayağım falan. Yani o uzun koşudan, bir de dünkü boks antrenmanından sonra falan. Önünü alamıyorum yani. Bayağı ağrıyor. Belki yine bir ihtimal bir üst vücut çalışabilirim ama onun dışında şu da var. Hep sabah 9 civarında dersim vardı kaç gündür. Bugün Allah'tan 9'da yok, 11'de var. O yüzden bir de geç de uyuduğum için hafta boyunca çok az uyudum aslında. Bugün uykuyu da biraz böyle tamamlamayı düşünüyorum. Onun dışında bir de biraz fazla yemek yemek <laughs> istiyorum. Karnım da acıktı.
Beyler. <laughs> Baba gerçek bir off verdi bugün ya. Ben ne zaman çektim bugünün giriş videosunu acaba? Dersten önce miydi? Hatırlamıyorum bile. <laughs> Neyse, sonra geldim, yattım. Ayağım çok ağrıyor. Deli gibi ağrıyor. Niye anlamadım onu. Yani bir doktora falan gösterebilirim. Teyzeme gösterebilirim yani. <laughs> Öyle bir şey yapabilirim. Ama gerçekten sağ ayağımın dışı garip bir şekilde ağrıyor ve tam orada bir kemik var. Tarak kemiği falan olabilir. <laughs> Tarak kemiği. Ortaokuldan kalma isim. <laughs> Bakayım mı neymiş? Aha, Latince isimler. Ne bu lan? Metatarsals. Öyle bir şey. Metatarsals. Parmak kemiği lan bu bunlar o zaman. Tam o zaman şey lan bu. Serçe parmak kemiğinin kökü gibi bir şey. Aynen. Tam orası çok acıyor. Evet. Şu an tam buldum acıyan yeri. Serçe parmak kemiğinin kökü. Neden acıyor olabilir bilmiyorum. Bir yere vurmadım. Ama işte son günlerde çok fazla koştuğum için, çok fazla hareket ettiğim için bir şekilde fatigue'den dolayı zedelenmiş olabilir. Tahminim o yönde. Onun dışında bugün harbi neredeyse hiçbir şey yapmadım.
Zaten planım da buydu. Bir tek işte mekatronik ödeviyle biraz daha ilgilendim. O mantığını da kavramak lazım ya. Onun diyagramına falan baktım. Hala bakıyorum ona. Bir de mantığını anlayacağız. Yarın sunacağız çünkü. Onun dışında yarın sualtı sporları dersi de var. Bu bozuk ayakla gidecek olmam biraz kötü oldu ama olsun. Neyse. <laughs> Öyle.
Bak güç kaynağı bu. Buna basınca bu çalışıyor. Şimdi olay şu. Bunun artı eksi çıkışlarını ilk bir şuraya getirdik. Pardon, eksiği söktüm. Şimdi artı uça bağlı olan şeyler şunlar. Buradan bir tane kablo şunun aşağıdaki 12 volt ucuna gidiyor. Bunun GND'sini de hem Pico'nun GND'sine, yani bak şurada şu mavi line'da bunlarda. Flash açayım hatta daha rahat gör. Şu mavi line'a bak. Hem Pico'nun GND'si burada. Hem o kırmızı şeyin GND'si var. Hem de şuranın eksi ucu. Bunların üçü aynı yere bağlı, tamam mı? Artı ya da işte bunun 12 voltu bağlı. Şu kırmızı cihazın. Neyse. Sonra proximity sensöre geçecek bir de. Proximity sensörün şu VCC ucu şuraya bağlı. Bu kaçtı? GP16 tarzı bir şey olması lazım buranın. Tam hatırlamıyorum sayısını. Sonra şuradaki mor uç, o da bir yanına bağlı. Bu ucun adı da pardon, iki yandaki trig buraya bağlı. Yanlış söyledim, bir dakika. VCC V bus'a bağlı. 5 volt geliyor buradan. Bak 3.3'e değil 5'e bağlayacağım. Hakkında bulunsun. Şu soldaki 3.3 volt, sağdaki 5 volt. Sonra mavi olan trig'i şuraya bağlıyorsun. Echo'yu buraya bağlıyorsun. Sağdaki şu şeyi de GND'yi de Pico'nun herhangi bir GND'sine takıyorsun yine, tamam mı? Sonra şuradan 13 ve 14'ten iki tane çıkış alıyorsun. O 13 ve 14'teki çıkışları da buraya takıyorsun. Bunun in 1 ve in 2'si olması lazım burası. Bakalım. Pardon, o 12 volt şeyleri bunlar. Şu kahverengi ve siyah bak.
In 1 ve in 2. Buraya taktın ya, bak şu ENA'da şu kapağın takılı olması lazım bu arada. Haberin olsun. Şu kapağı bazı çıkar diyebiliyor bazen yapay zeka. Çıkar buraya da bir şey tak diyebiliyor. Bu çıkık olmayacak. Neyse. Şu in 1 in 2'ye taktın. Şu iki uca da bunlar da out 1 out 2. Bunları vidalıyorsun bu arada. Şu out 1 out 2'ye de motoru takacaksın ve çalışacak. Yani olay da şu. Şu elinin yakınlığına göre şu proximity sensöre motor daha hızlı dönüyor.
Yeni bir günden günaydın. Şu an gerçekte çok daha güzel ya. Kamerada çok iyi çıkmadı burası.
Sonunda sualtı sporları vakti.
10 tane daha fazla mı var? Orada kaç tane var?
Oy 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 lan. Az önce bir 10 dakika falan boş konuştum, o yüzden yani kaydetmemişim. <laughs> O yüzden kısa kesiyorum. Şimdi bugün ne yaptık? Ben bugün hiç konuşmalı bir kayıt çektim mi? Herhalde çok az çekmişimdir çektiysem de. Şimdi zaten dün çok az uyudum. Hala ayağım ağrıyor. Ayak muhtemelen hastanelik olacak. Çünkü işte böyle yürüdükçe ağrısı artıyor. Yani azalmıyor. Böyle kasta bir şey olunca böyle açılır alışır falan ya. Muhtemelen kemikte bir şey. O yüzden bir hastaneye gitmek gerekecek gibi. Neyse, onun dışında BÜSAS dersi çok eğlenceli geçti. İlk kez tüplü daldım. Yani böyle 3 boyutlu alanda özgür olmak çok bambaşka his ya. Aslında biz hayatta yani zıplayabiliyoruz eyvallah da genelde full 2 boyutlu yaşıyoruz gibi. Hani öne arkaya sağa sola gidebiliyoruz. Yukarı istediğimiz gibi gidemiyoruz yani. O suyun içinde onu tatmak ve sınırsız nefes olması çok zevkliydi. Yani ben daha o küçücük havuzda, ki havuz harbi küçük, 1.7 metre derin bile değil. O havuzda bile bu kadar sevdiysem yani BÜSAS gezilerinde düşünemiyorum. Çok eğlenirim muhtemelen. Neyse. Onun dışında işte BÜSAS'tan sonra okulda bir ufak yemek. Bir de işin aklıma şey geldi.
2 gün önce ben bir böyle vlogda da zaten sabah kahvaltıya geç gidip 10 yumurta yemiştim ya. Orada öylesine reels çekmiştim. Patlayacağını düşünüyordum bu arada, yalan olmasın da. Ulan bu dün akşam attım. Bu sabah 4000'de izlenmesi. BÜSAS'a girmeden önce. Sonra dersin ortasında bir telefonu alıp baktım. Daha ben dalmamıştım. O ara işte dalgıç kıyafetlerini giymeden önce. 14.000 olmuş. Ulan sonra BÜSAS dersi bitti. Yemek yerken bayağı bir artmıştı. Neyse bu 14.000'in üzerinden şu an 5 saat falan geçti. 180 binde falan. Ya nasıl oldu anlamadım. Çok hızlı patladı. Onun dışında mekatronik ödevini sunduk. Muhtemelen yine 10 alacağız. Aslında iki tane dosyayı yüklemeyi unutmuştuk ama yani hocaya bunu söyledik, hocam ben ona güvenmiştim, o bana güvenmişti falan filan, dürüstçe açıkladık. Unuttuğumuzu, harbiden yaptığımızı. Sonra bir de işte geçmiş ödevlerimizin hepsi de full olunca, 10-10-10 olunca yani hoca inisiyatif alıp bize muhtemelen onu bir kereden bir şey olmaz dedi. Ve efsane bir sistem. Yani bizim bir de bir tane komponent bozuktu. Motor regülatörü diye bir şey. Motoru böyle sağa sola döndürmeye yarayan şey. Tam da o değil de biraz voltajı da ayarlıyor. Neyse. O yüzden Ömer ve Aykut'un devreyi alıp götürdük. Ama zaten böyle bir şey şu an serbest çünkü hoca devreleri bozuyor. Ders sonunda bizim asistan hoca bakıyor bu ödeve. Asistan hoca değişti bu ödevden itibaren. Eskisi pek de bu tip şeyleri önemsemiyordu. Ama eskisi de çok katı kurallarla sundurtuyordu. Bu daha rahat kurallarla sundu. En azından böyle daha anlayışlı. Direkt söktü ama şeyi sonrasında. Hani başkasına kullandırtmayın diye. Sabah da Ömer Aykut'unkini sökmüş ama zaten circuit diagramı biz yazdık hocam. Yani biz o söküleni takarız. Taktık da gösterdik, aslan gibi devre gösterdik.